Bursa'da Uludağ'ın eteklerinde İnkaya köyünde 600 yıllık bir çınar ağacı durur. Bu ağaç İnkaya Çınarı olarak bilinir. 5. yüzyılda İnkaya köyü büyük bir felaketle sarsılır. Kuraklık tarlaları kurutur, hastalıklar insanları kırıp geçirir, hayvanlar birer birer ölür. Köylüler bu felaketin sebebinin çınar ağacı olduğuna inanır. Çünkü ağacın altında yıllar önce bir büyücü gömülmüştür. Bu büyücü köyün ileri gelenlerinden birinin kızına büyü yapmaya çalışırken yakalanmış ve cezalandırılmıştır. Ölmeden önce ruhunun ağaca hapsolacağını ve köyü lanetleyeceğini söylemiştir. O günden sonra geceleri ağacın altından fısıltılar duyulmaya başlar. Fısıltılar bazen bir kadının ağlamasına, bazen bir erkeğin öfkeli mırıldanmasına benzer. Köylüler ağacın yanından geçmeye korkar. Bir gece bir çoban ağacın gölgesinde uyuyakalır. Sabah uyandığında çobanın koyunları kaybolmuştur. Çoban koyunlarını ararken ağacın dallarının arasında garip bir yeşil ışık fark eder. Işığa yaklaştığında fısıltılar bir çığlığa dönüşür. Çoban korkudan kaçar ama o gece köyde bir daha görülmez. 16. yüzyılda lanet daha da şiddetlenir. İnkaya Çınarı'nın gölgesi büyür, dalları daha çarpık bir hal alır. Ağacın gövdesinde garip semboller belirir. Bu semboller geceleri hafif bir yeşil ışıkla parlar. Köylüler sembollerin büyücünün lanetini taşıdığını düşünür. Bir yaz gecesi iki genç ağacın altında buluşmaya karar verir. Aileleri gençlerin birbirine aşık olduğunu bilmez. Gençler ağacın altında otururken fısıltılar duyar. Fısıltılar "Beni bırakın" diye tekrarlanır. Gençlerden biri ağacın gövdesine dokunur. O anda ağacın dalları sallanır, yer titrer ve bir gölge gençlerin üzerine doğru hareket eder. Gençler kaçmaya çalışır ama kız oracıkta kaybolur. Erkek köye geri döner ve olanları anlatır. Köylüler ağacın lanetinin daha da güçlendiğine inanır. O yıldan sonra ağacın yanından geçen birkaç kişi daha kaybolur. Kaybolanların aileleri geceleri ağacın gölgesinde garip gölgeler gördüklerini söyler. 18. yüzyılda köylüler laneti bitirmek için bir hoca çağırır. Hoca ağacın etrafında dualar okur ve ağacın gövdesine muska asar.
Ancak o gece hoca bir rüya görür. Rüyasında büyücünün ruhu ona görünür ve beni rahatsız edersen köyünü yok ederim der. Hoca korkudan köyü terk eder. Muska bir fırtınada ağaçtan düşer. Fırtına o kadar şiddetlidir ki köydeki birkaç ev yıkılır. Köylüler lanetin durdurulamayacağına karar verir ve ağacın çevresine taş bir sınır çeker. Kimse bu sınıra yaklaşmamalıdır. 20. yüzyılın başında köylüler laneti sona erdirmek için başka bir yol dener. Bir grup cesur adam ağacın altını kazmaya karar verir. Büyücünün kemiklerini bulup gömmeyi planlarlar. Kazı sırasında toprağın 1 metre altında garip bir tılsım bulurlar. Tılsım yeşil bir taştır ve üzerinde aynı semboller vardır. Tılsımı çıkardıkları anda hava kararır, gökyüzünde şimşekler çakar ve bir fırtına patlar. Ağacın dalları şiddetle sallanır, fısıltılar bir çığlığa dönüşür. Kazıya katılan adamlardan biri tılsımı elinde tutarken bir gölge tarafından ağacın gölgesine çekilir. Diğerleri korkudan kaçar. Adam bir daha bulunamaz. Fırtına köyde 3 gün sürer. Köylüler tılsımı tekrar gömer ve ağacın lanetinin asla bitmeyeceğine inanır. 1970'lerde bir grup genç İnkaya Çınarı'nın laneti hakkında bir söylenti duyar. Geceleri ağacın yanına gidip laneti test etmeye karar verirler. Gençlerden biri ağacın gövdesine bir bıçakla adını kazır. O anda ağacın dallarından bir damla siyah, iğrenç bir sıvı damlar. Sıvı gencin eline değdiğinde elinde yanık izi oluşur. Gençler fısıltılar duymaya başlar. Fısıltılar "kaçın" diye tekrarlanır. Gençler panikle kaçar ama içlerinden biri geride kalır. Kalan genç ağacın gölgesinde bir gölge görür ve dona kalır. Arkadaşları köye döndüğünde genci bulamazlar. Gencin adı ağacın gövdesinde hala durur ama harfler yeşil bir ışıkla parlar. Günümüzde İnkaya Çınarı hala köyün merkezinde durur. Yerel halk ağacın yanından geçmekten korkar. Geceleri ağacın gölgesinde hala fısıltılar duyulur. Bir araştırmacı efsaneyi çözmek için köye gelir. Araştırmacı ağacın gövdesindeki sembollerin geceleri parladığını fark eder. Gündüzleri ağacın çevresinde garip bir soğukluk hisseder. Araştırmacı Bursa'daki eski bir kütüphaneye gider ve bir yazma bulur. Yazma ağacın lanetinin bir tılsımdan geldiğini söyler. Tılsım ağacın altına gömülüdür ve çıkarılırsa lanet bitebilir.
Ancak tılsımı çıkarmak büyük bir risk taşır. Araştırmacı gece yarısı ağacın altını kazmaya başlar. Toprağı kazarken fısıltılar artar. Ağacın dalları sallanır, gölgeler hareket eder. Araştırmacı toprağın altında yeşil bir tılsım bulur. Tılsımı çıkardığında ağaç şiddetle titrer. Fısıltılar bir çığlığa dönüşür, gölgeler araştırmacıya yaklaşır. Tılsım yeşil bir ışıkla parlar. Araştırmacı tılsımı elinde tutarken bir soğukluk hisseder. Ağacın gövdesindeki sembollerin parıltısı yavaşça söner. Gölgeler geri çekilir, fısıltılar azalır. Şafak vakti ağaç sessizleşir. Tılsım çıkarılmıştır. Araştırmacı tılsımı alır ve ağaçtan uzaklaşır. Ancak havada hala hafif bir fısıltı vardır. Ağacın gölgesinde bir an için bir gölge belirir ve kaybolur. Lanet gerçekten bitmiş midir yoksa başka bir şey mi uyanmıştır?